Efendim günaydın, Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyirciler. Sağlık Merkezi'nin bugünkü konusu özellikle yaz aylarında rahatsızlık veren, sosyal hayatımızı da olumsuz yönde etkileyen aşırı terleme ve tedavisi. Tıp dilinde hiperhidroz olarak bilinen aşırı terleme bazı hastalıklarında habercisi olabiliyor. Havaların ısınmasıyla ortaya çıkan sorunlardan biri de aşırı terleme. Sıcak ya da soğuk havalarda vücut sıcaklığını ayarlamakla görevli olan fizyolojik bir mekanizma olan terleme, özellikle sıcak yaz günlerinde bazı insanların kabusu olabiliyor. En çok el, ayak, yüz ve koltuk altlarında meydana gelen aşırı terleme, kişilerin özel ve sosyal yaşamını da olumsuz etkileyerek psikolojik sorunlara ve özgüven eksikliğine neden olabiliyor. Peki terleme tedavi edilebilir mi? Ayrıntılarıyla Sağlık Merkezi'nde. Sevgili seyirciler, konumuz aşırı terleme ve aşırı terlemenin tedavisi. Konuğumuzsa Göztepe Şafak Hastanesi'nden göğüs cerrahisi uzmanı yardımcı doçent doktor Sayın Bayram Ali Özuslu canlı yayına katılarak terleme sorunu ile ilgili soru sormak isteyen izleyicilerimiz ise bizi 0212 496 24 00'dan arayabilirler ya da Sağlık Merkezi 24.tv adresine soru ve görüşlerini aktarabilirler değerli izleyiciler. Sayın Özuslu hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Anonsunu yaparken terledim biliyor musunuz? <laughs> Neden acaba, ortamdan mı?
Evet.
Hepimizin sorunu değil mi bu terleme?
Terleme gerçekten ciddi bir problem. Özellikle bu yaz aylarında havaların ısınmasıyla daha da bir önem kazanıyor. Bu konuda tabii neler konuşacağız?
Çok şey konuşacağız. Dilerseniz baştan şöyle başlayalım Sayın Özuslu. Ter nedir? Terleme nedir daha doğrusu? Vücudun hangi mekanizması tetikleniyor da terliyoruz ve terleme normal bir vücut fonksiyonu olarak mı adlandırılır?
Tabii ki terleme normal bir vücut fonksiyonu. Hem şöyle çok önemli ve güzel bir vücut fonksiyonu.
Hı hı.
Terlemenin en önemli faydası vücut için vücudun kliması.
Hı
Yani birçok yerde işte toksinleri atar, şu faydası vardır ki zayıflatır falan deniliyor.
hı.
Ama esas fonksiyonu o değil. Esas fonksiyonu vücudun kliması. Kliması ne demek? Vücut iç sıcaklığı arttığı zaman, yani vücut ısındığı zaman vücudu soğutmak üzere çalışan bir sistem terleme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl yapıyor? Bunu beynimizin orta kısmında hipotalamus denilen bir merkez var. Bu vücut sıcaklığını sürekli olarak izliyor.
Evet.
Yani burası bir termostat gibi vücut sıcaklığı belirli bir dereceyi geçtiği anda buradan ter bezlerine uyarı gönderiliyor.
Sempatik sinirler yoluyla ter bezleri ter üretiyorlar. Vücutta oluşan ter, derinin üzerine çıkan ter, yavaş yavaş buharlaşırken vücuttan sıcaklığı alıyor, vücudu serinletiyor.
Hı hı.
Böylelikle vücudun sıcaklığı düşürülmüş oluyor. Vücudun normal fonksiyonlarını sürdürebilmesi için çok dar bir aralıkta olması gerekiyor sıcaklığının.
Hı hı.
Vücut eğer terleyemezseniz o zaman yanmaya başlıyorsunuz. Vücudun bütün metabolizması bozuluyor. Bu o yönden çok önemli. Yani terleme gerçekten vücudun kliması.
Hı hı.
Bunda olan bir problemler, sıkıntılar vücudun tüm fonksiyonlarını etkileyebiliyor.
Peki ter bezleri normal insanda kaç adettir, nerededir ve örneğin neden göğüs cerrahisi uzmanlığını ilgilendiriyor?
Evet.
Sanıyorum konumları itibariyle değil mi?
Evet. Ter bezleri vücudun derimizin yaklaşık normal bir insanda 2 metrekareye yakın bir deri alanımız var, yüzeyimiz var insanın.
Hı hı hı.
Bunun değişik yerlerine dağılmış yaklaşık 3 milyon civarında ter bezi var. Bu ter bezlerinin tabii en fazla olduğu bölge eller.
Hı hı.
Bundan sonra ayaklar ve koltuk altı geliyor. Yani yaklaşık %50'si bu 3 milyon ter bezinin eller ve ayaklarda. Kalan 1,5 milyonu vücudun diğer taraflarına dağılmış şekilde duruyorlar.
Hı hı.
Bu ter bezleri iki şekilde de olabilir. Bir tanesi bir kokulu ter salgılayan koltuk altı ve diğer bölgelerde olan ter bezlerimiz var. Bir de büyük çoğunluğunu oluşturan sadece berrak ter salgılayan bezlerimiz var.
Avuç içi, ayak gibi herhalde değil mi?
Avuç içi, ayak, vücudun değişik bölgeleri, bu bölgelerde berrak ter salgılanıyor.
Birbirinden bu manada farklı. Peki rahatsızlık veren daha çok kokulu olan. Ter sıvısının içinde hangi maddeler bulunuyor ağırlıklı olarak?
Ağırlıklı olarak tuz bulunuyor. Bunun dışında birkaç elektrolit daha bulunuyor. Ama bunlar çok fazla büyük bir kayıp değiller yani. Çok önemli değiller. Potasyum var, sodyum var, klorür var. Yani bunlar tuzun şeyleri, değişik varyasyonları.
Hı hı.
Bunlar var. Yani bunlar daha çok orada terin oluşmasına yardımcı olan elektrolitler.
Hı hı.
Yoksa bunların terin içinde çok fazla bir şey yok. Büyük bir çoğunluğu su.
Hı hı. Su atmış oluyoruz terleyerek.
Evet, su atmış oluyoruz.
Hı hı.
Bu su, dediğim gibi suyun buharlaşabilmesi için mutlaka buharlaştığı yerden sıcaklık alması gerekiyor.
Peki terleme ne zaman anormalleşir, aşırı terleme ne zaman anormalleşir diye sormadan önce bir virgül koyacağım. Bir izleyicimiz sanıyorum terleme sorunu olan bir izleyicimiz telefon attığımızda Sayın Hakan Güneş İstanbul'dan arıyorlar. Hakan Bey günaydın.
Günaydın.
Efendim sorunuzu alalım mı?
Hakan Bey.
Alo.
Hakan Bey, sorunuzu alalım mı? Buyurun.
35 yaşındayım ben.
Evet.
Son bir yıldır falan bu ensemin ense kısmımızdaki terlemede bir koku da yaşıyorum. Yani daha evvel olmayan bir şey.
Hı hı.
Özellikle gece.
Hı hı.
Ya saç izleri, yani tam ense kısmı, diğer taraflarda değil.
Evet, bu sorunun çözümünü soruyorsunuz değil mi Ali Bey'e?
Ya ya da sebebi ya da ne sebep olabilir diye mesela.
Peki, programın tamamını izlerseniz kademe kademe özellikle çözümünü, kesin çözümünü konuşacağız. Ali Bey'in yaptığı Clips ETS diye bir yöntem var. Bunu özellikle konuşacağız ama çok kısa baştan sizin için yanıt alacağım. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Evet, ensede terleme.
Evet.
Genelde biz saymadık değil mi ensedeki terlemeyi konuşurken?
Onu saymayın, çok fazla görülen bir durum değil ama bazılarında hastalarımızın gerçekten ensede, saçlı deride, baş bölgesinde, yüzde, bu bölgelerde terleme olabiliyor.
İstisnai bir olay. Hı hı. Hatta yüz kızarması diyoruz değil mi biz buna halk arasında?
Yüz kızarması da aynı sistemin bir fonksiyonu, o da aynı sistemle etkileşen bir durum. O da olabilir. O konuda da bilgi verebiliriz. Bu ense terlemeleri sıklıkla yattıktan sonra olan terlemeler bazen büyük bir çoğunluğu bir sebebe bağlı olabilir.
Hı hı.
Bunların araştırılması gerekiyor. Onlardan bahsedeceğim. Hangi nedenler olabilir diye daha sonra.
Peki, terlemenin normal ya da aşırı olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Evet.
Normal terleme nedir? Bir kere kadınla erkek arasında örneğin terlemede bir farklılık var mıdır oran olarak?
Oran olarak çok büyük farklılık yok. Bölgeler olarak bir farklılık olabilir.
Hı hı.
Yani bu cinsiyet olarak bir değişiklik olmuyor. Normal terleme ve anormal terleme nasıl ayırt edebilir veya normal terleme nedir diye düşünürsek, girişte bahsettiğim gibi vücudun ısındığı zaman terleme oluyor. Esas normal terleme bu terleme. Ne zaman? İşte spor yaparız, vücut olarak çalışırız, koşarız veya hava çok sıcak olur, acı bir şey yeriz, sıcak bir şey içeriz.
Hı hı.
Bunları veya tabii grip oluruz veya ağrı kesici bir ilaç alırız.
Hepsi tetikler bunları.
Bunların hepsi vücudun iç sıcaklığını artıran nedenlerdir.
Hı hı.
Bunlar da terleme olmasını gayet doğal karşılıyoruz. Gayet normal bir şey, vücudun sıcaklığını düşüren sistemler.
Hı hı.
Tabii anormal olduğu durum hiç bunların olmadığı halde, yani vücudu terletecek bir sıcaklık artışı olmadığı halde durup dururken terlemek. Esas sıkıntımız orada.
Hı hı.
Azıcık belki bir heyecan olduğu zaman, veya bir sınavda veya işte normal otururken, televizyon izlerken olan terlemeden bahsediyoruz.
Özellikle sosyal yaşamı çok etkiliyor değil mi hocam? Avuçların terlemesi örneğin kişinin tanışma esnasında dahi sıkıntı yaşamasına, iş hayatında örneğin.
Evet.
Değil mi? Günde kaç toplantıya girebilirsiniz, tokalaşmak zorundasınız.
Tabii o konuya girersek şimdi terleme biz iki şekilde sınıflayabiliriz.
Çok rahatsızlık verici bir durum.
Bir bölgesel terleme dediğimiz el, koltuk altı, ayak ve yüz terlemesi gibi.
Hı hı.
Bir de genel vücudun terlemesi var.
Genel vücudun terlemesi birçok hastalığa bağlı olarak oluşabiliyor. Bunlardan da program içerisinde bahsederiz.
Hı hı.
Ama bölgesel terleme dediğimiz bu el terlemesi, koltuk altı terlemesi, ayak terlemesi kişileri inanılmaz rahatsız eden bir durum. En basiti, bu nedenle başvuruyorlar.
Daha çok size bu nedenle mi başvuruyorlar?
En basiti, yani kimseyle merhaba diyemiyorsunuz, tokalaşamıyorsunuz yani.
Evet.
Elini uzattığınız zaman karşıdaki bir insan, normal kuru elli bir insan, ıslak bir ele dokunduğu zaman refleks olarak çekme ihtiyacı hissediyor.
Hı hı.
Bunu gören terleyen kişi utanmaya başlıyor.
Hı hı.
Esas sıkıntı o da ondan sonra başlıyor. Ondan sonra kimseyle tokalaşmamaya çalışıyor. Büyük bir çoğunluğunda özellikle dediğim gibi heyecanlı çok artabilir bu.
Hı hı.
Nedeni değildir ama başlatıcı bir faktördür heyecan. Sınavlara giriyor, ellerinin altına kağıtlar, havlular vesaireler koyarak kağıt kalem tutamıyor.
Hı hı.
Öyle çalışıyor. Bilgisayar kullanamıyor, cep telefonu kullanamıyor. Yani bizim bahsettiğimiz böyle hafif nemlenmesi falan değil.
Hı hı.
Ellerinden böyle damlayan terlemeden bahsediyor, akan.
Bu aşırı oluyor yani, değil mi?
Evet.
Hiperhidroz dediğimiz.
Yani hiperhidroz dediğimiz durum bunun çok şiddetli olması. Yani normal terleme olabilecek durumların dışında terleme olması.
Hı hı.
Ha, bunların dereceleri var tabii.
Nasıl anlaşılıyor dereceleri?
Yani bunlar biraz tabii subjektif bir konular. Çünkü şeye göre değişebilir. Kişinin durumuna, şartlarına, heyecanına vesaire göre değişebilir. Yani bunları nasıl ölçebiliyoruz? Örnek olarak sadece avuç içerisinde hafif bir nemlenme varsa mesela çok önemli olmayabilir. Ama avuç içerisi bayağı ıslanıyor. Parmak üstleri ıslanıyorsa bayağı ciddi bir terlemeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Damlayacak şekilde ise çok şiddetli bir terlemeden bahsediyoruz. Ha, bunları bu kağıt peçetelere emdirilerek işte belirli bir sürede, mesela bir dakikada veya 20 dakikada ne kadar terlediği ölçülebilir.
Hı hı.
Yani ama bunlardan çok kişiyi etkileme derecesi daha önemli.
Yaşamını ne kadar olumsuz etkiliyorsa bu önemli bir kriter diyor.
Tabii. Çünkü en önemli kriter o. Mesela koltuk altı terlemelerinde örneğin 10 santimetre çapında olan bir terleme normal kabul edilebiliyor. 10-15 arası işte orta derecede aşırı terleme olabiliyor. 20'nin üzerinde ise çok şiddetli aşırı terleme sayılabilir.
Ama burada bir saptama yapmamız lazım sanıyorum. Bütün şartlar normalken vücut ısısının değişmesi ve aşırı görsel olarak da etkileyecek şekilde terlemek ise burada bir problem var diyorsunuz, değil mi?
Evet, ondan bahsediyorum. Çok ciddi etkiliyor. Evet. Şimdi bu şekilde bir terleyen kişi işte biraz önce bahsettiğim gibi sosyal hayata giremiyor. Yani örneğin koltuk altı devamlı ıslanan bir kişi.
Hı hı.
Yani bir toplantıya katılamıyor, devamlı oraları saklamak zorunda kalıyor, devamlı üzerine büyük böyle teri saklayacak giysiler giymek zorunda kalıyor. Belirli renkler dışında hiçbir şey giyemiyor. Siyah beyaz dışında bir şey giyemiyor örnek olarak.
Bir telefonumuz daha var hocam.
Tabii.
Dönelim hemen. Kayseri'den Sayın Galip Şenol. Galip Bey günaydın.
Günaydın.
Sorunuzu alalım hemen Sayın Özuslu'ya.
Ben 10 sene önce akciğerlerden ameliyat oldum.
Evet.
Ondan sonra bu şimdi akşam geceleri 3-4 defa yani atlet değiştiriyorum terlemeden. Sümcülük.
Evet.
Bir de astım bronşitim var. Bu şey göz hastaneye falan gittim, hiçbir netice alamadım. Acaba neden?
Genel bir terleme değil mi hocam?
Evet. Genel bir terleme. Genel terlemeler genellikle bir hastalığa bağlı olarak oluşuyorlar.
Astım bronşiti var zaten Galip Bey'in.
Evet. Zaten akciğer hastalıkları bunların önemli nedenlerinden birisi bu terleme neden olabilir. Akciğer ameliyatı da olmuş. Muhtemelen altında bir neden var yani bu. Bu öncelikle bu neden tedavi edilecek.
Ben Galip Bey'e iyi günler diliyorum çünkü doktorumuz zaten yanıtlıyor sorunuzu efendim. İyi günler diyorum. Evet, sistematik bir hastalığı var ve terlemeyi buna bağlıyorsunuz sanıyorum, değil mi?
Evet. Evet.
Ama yine de sizin ortaya koyduğunuz o kesin çözümlerden biri olan Philips ETS sistemi, örneğin böyle sistematik hastalığı olan bir terleme kullanılmıyor mu?
Onları da kullanmıyoruz. Bizim esas tedavi yaptığımız, kalıcı olarak tam düzelttiğimiz vakalar bölgesel terlemeler. Yani el terlemesi, ayak terlemesi, koltuk altı terlemesi ve yüz terlemesi. Bunlar hiçbir hastalığa bağlı değil. Hiçbir nedene bağlı değil. Peki niye oluşuyor o zaman diye düşünebilirsiniz.
Oradan devam edeceğiz. Niye oluşuyor ve tedavi yöntemleri terleme sorunun ciddi bir sorun çünkü hepimiz bunu kabul ediyoruz.
Evet. Evet, çok ciddi bir sorun.
Ama kısa bir ara verelim Sayın Özusta, ardından devam edelim. Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra Sağlık Merkezi'nde terlemenin kesin çözümü ve tedavisini konuşacağız efendim. Sağlık Merkezi devam.